Tamam işte her şey. Girin sınıfınızı okuyun. O formalı hafta sonu alınsın. Gezmeyin öyle VIP.
Bizim soracaklarımız var.
Buyurun efendim, nasıl yardımcı olalım? Bana bakın, burası sizin geldiğiniz o sosyete okullarına benzemez. Herkes de eşit burada.
Yani hocam bizim şeyimiz... Ben müzik bölümündeydim, keman.
Yok burada öyle bölüm.
Yani konservatuvara hazırlanıyordum.
Müzik hocamız var, gider konuşursun.
Özel bir...
Yok öyle VIP. Herkese genel.
Yüzme takımı var mı?
Var, olma mı? Tek başına kelebek. Her şey yüzüyor ama 4x100 bayrak yarışını almıyorlar.
Olsun, havuz olsun da.
Havuz falan yok.
Ama ben milli takıma hazırlanıyordum.
Kolejin havuzu var, gider konuşursun.
Kolejde yüzemem.
Burası Bodrum, her yer deniz. Gider orada yüzersin.
Bu havada mı?
Çocuğum, ben sizin ne istediğinizi anlamadım. Okulda havuz da yok, keman da. Bak, zil çaldı. Hadi sınıfınız, hadi. Ergüvenle en ufak bir şımarıklığınızda külahlar değişiriz ha. Ben 20 yıldır bu koltukta oturuyorum. Kurduğum düzeni kimseye bozdurmam.
Selamünaleyküm reis.
Gel kelebek gel.
Dün akşam geldim yoktun, sana acil işim düştü. Ellerinden öper.
Ne oldu buna?
Üzerinden inek sürüsü geçti.
Konsere mi gelmişler?
Adam olur mu?
Bakacağız. Kimin bu?
Bir arkadaş.
İnce iş peki.
Yok be abi.
Oo, o kadar ince iş. Sen şu burgu işini çöz. Kalanı bende.
Kulak gibi zamazingoyu mu?
Hı hı.
Nerede buluruz?
İzmir'e bir bak bakalım.
Tamam. Tamam ben bir sordurayım. Hadi kolay gelsin reis.
Pardon.
Affedersiniz, müzik öğretmenine bakmıştım.
Canı isteği verirse gele.
Ama görmem lazımdı.
Ne tutturup durun sen kızım? Sana acil doğum mu lazım?
Of ya.
Okulda telefon yasak canım. Akşam giderken alırsın benden.
Hocam ama ilk günüm diye şey yaptım, ben bilmiyordum.
Alırsın canım.
Hocam ne olur bakın. Söz yarın getirmem. Çok önemli telefon bekliyordum. Ne olur ne olur geri verin.
Justin Bieber ararsa ben haber veririm sana.
Ya arar da açmazsam atar zannedecek ya.
Karar verdin mi? Geliyor musun hafta sonu İsviçre'ye?
Geleyim mi?
Bence gelmelisin. Yoksa çok şey kaçırırsın.
Mesela?
Sürpriz.